Hanımlar beyler, herkese tekrardan merhaba. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım efendim. Bugün 3 Ekim günlerden çarşamba ve saatlerimiz 11.15'i gösteriyor. Canlı yayınımıza başlıyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Canlı yayına başlarken biliyorsunuz öncelikle kısa bir özet geçiyoruz. Öncelikle bugünün özetine bakarsak Euro dolar paritesiyle başlayacağız tabii ki. Euro dolar paritesi için ne demiştik ve ne oldu? Öncelikle onun kısa bir özetini yapalım. Şu bölümü birazcık şöyle kapatalım. Evet. Şimdi Euro dolar paritesi için saat 00.45 yani dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analize gelelim. Ve gayet güzel bir analiz yaptık. Çünkü demiştik ki 28.30'un üzerinde kalmaya devam ediyoruz. Orta vadeli düşünenler için orta vadeli önemli desteği hala bakın önemli yerimiz. Şurada görünen 28.30 seviyeleri. Fakat kısa vadeli düşünenler ise 28.88 desteğe dikkat etmeli. Bu seviyenin üzerinde kalmayı başardığı sürece 29.55 ilk hedef olacaktır demiştik. 28.88 görüyorsunuz saatlik kapanışlar her iki barda da iki kere test etmesine rağmen her iki barda da bu seviyenin üzerinde kapanış gerçekleştirdi ve buradan yukarı doğru hareket gerçekleştiriyor. Bunu değerlendirenler şu anda 40 pip kardalar arkadaşlar. Umarım devamı gelir ve 29.55 hedefimize ulaşırız bugün de. Evet, 29.55 güzel bir hedef. Bugün için yeterli olan bir hedef görüyorsunuz. Geçtiğimiz hafta, şimdi bunun salı, bunun pazartesi, bunun da cuma olduğunu düşünürsek, cuma gününkü tepe noktası. Bunun dışında geçtiğimiz gün salı günü de bu seviyeye kadar bir hareket gerçekleştirdi. Dün de çünkü bu seviyelerde bir hedefimiz vardı. Buraya ulaşıp geri dönüş gerçekleştirdik. O yüzden hem cuma hem salı gününkü tepe noktalarına baktığımızda buranın üzerinde saatlik bir kapanış yok. O yüzden 29.55'i hedef olarak kabul edebiliriz şu an için. Hangi koşulda orta vade düşünüyorsanız 28.30 seviyelerinin, kısa vade düşünüyorsanız ise 28.88'in üzerinde kaldığımız koşulda arkadaşlar. Evet, maşallah nazar değmesin diyelim. Bu aralar çok güzel gidiyoruz. Özellikle yapmış olduğumuz analizler kısa vadeli olarak bu euro dolar paritesi ve altınla ilgili özellikle bu aralar çok güzel gidiyoruz. Umarım devamı gelir. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Eğer ki bu hafta sonu yine aynı şekilde her zaman biliyorsunuz sizlerden destek taleplerimiz oluyor. Eğer bu destek talepleri bu hafta sonuna kadar herkesten ne kadarlık bir pay gelirse bunun payın bir önemi yok. Bunu eğer ki gerçekleştirebilirsek Pazartesi gününden itibaren sabah saatlerinde en azından 4 tane majör paritenin analizi erken saatlerde saat 9'a kadar yine yayınlamayı planlıyoruz. Eğer ki bu konuda sizler de bize destek olursanız bunu da paylaşayım. Evet, 29.55 demiştik. Eğer bu seviyede bir takılma yaşayabiliriz. Fakat buranın üzerinde saatlik bir kapanış gerçekleştirirse 29.75 ve 30.09'a doğru bir hareket gerçekleşebilir. Lütfen bunu şu şekilde anlamayın arkadaşlar. 29.55'in üzerinde, daha doğrusu şu andaki 28.88'den deneme yapan arkadaşlar 1.30.09 hedefiyle lütfen beklemesinler. Çünkü 29.55'te bir takılma yaşama ihtimalimiz bugün de söz konusu. O yüzden 29.55'e eğer ki ulaşırsak burada bir bakıp analiz etmek gerekiyor. Dün de çünkü aynı şeyi söylemiştik. Biliyorsunuz bizim hedeflerimiz basamak basamak oluyor. Bir basamak geçildikten sonra ancak diğer basamak için bize sinyal gelmiş oluyor. Fakat görmüş olduğunuz gibi saatlik kapanışların hepsi bu seviyelerin şu ikisi de şurası ve şurası bu seviyenin altında. O yüzden bunu gerçekleştirirse ancak yukarı doğru, gerçekleştirmezse bu seviyenin üzerine çıkmadığı koşulda aşağı doğru hareket bekleyeceğiz. O yüzden 29.55'e dikkat edelim, bakalım ulaşabilecek miyiz? Tabii ki ulaşılmasının bir garantisi yok. Bu sadece bizim hedefimiz, ulaşmasını beklediğimiz seviye. Ulaşıp ulaşmayacağını bize fiyatlar söyleyecek. Kısa vadeli çalışanlar 28.88'e dikkat etsinler. Gelelim sterlin dolar paritesine. Sterlin dolar için bu sabah saatlerinde şöyle bir çalışma yapmıştık. Şablonlarda da bunu sizle paylaştık. 1.61.23 ve 1.61.08 arasındaki bölgenin eğer altına inersek 60.85 seviyesini hedef olarak göstermiştik. Gördüğünüz gibi bu hedefe ulaştı ve arkasından sadece 1-2 piplik küçük bir sapmayla tepkisini verdi. Hedefimiz çok güzel çalıştı arkadaşlar. Artık buranın üzerinde tekrar yukarı doğru harekete geçiyor. Gördüğünüz gibi 61.23'e değdi ve buradan tekrar aşağı geldim. Şu anda buradaki aralık hala önemli. Eğer bu aralığın üzerine çıkmayı başarırsa ki gördüğünüz gibi bakın çok güzel çalıştı bu aralığın tepe noktası. Yukarı doğru 61.46, 61.70 sadece bu iki seviye ilk başta hedefimiz olacak. Çünkü şuradaki hareketli ortalamalar güzel bir direnç konumunda şu anda. O yüzden sterlin dolar için en fazla 61.70'i bekleyeceğiz şu an için. Ancak üzerinde kalırsa 61.84 ve 62.08 gibi kısa vadeli hedeflerimiz olacaktır gün içerisinde. Ama gördüğünüz gibi şu anda 61.23'ün üzerinde değiliz. O yüzden şu aralığa dikkat edeceğiz. Yani şuradaki bölgeden sonra 1.25 pip, arkasından da toplamda 48 piplik bir hedefimiz var. Şu seviyenin altına inersek ise Şuradaki mavi taralı bölgenin altına inerse ise yine 25 pip civarlarında bir geri çekilme bizleri bekliyor olabilir. Sterlin dolarda dediğim gibi bugün yine zaten biliyorsunuz şu anda sadece güzel gördüğüm şeyleri analiz ediyorum. Euro dolar ve altın bu aralar çok güzel hareketler sergiliyor. Tahmin edilme ihtimali, daha doğrusu doğru tahmin edilme potansiyeli daha yüksek hareketler sergiliyor. O yüzden bunları paylaşıyorum. Eğer dilerseniz sadece bu şekilde güzel gördüğüm şeyleri de paylaşabilirim. <clears throat> Pardon. Seçim sizin. Evet. Sterlin dolar için söyleyeceğimiz şu anda bu kadar. Hemen altına geçelim. Altın için söyleyeceğimiz nedir diye. Altın için arkadaşlar yapmış olduğumuz analiz vardı zaten altınla ilgili. Ne zaman yaptık? 10.31 saat 10.31'de yapmıştık bunu. Orta vadeli hedef hareket devam ediyor. 1753 seviyesini bugün destek olarak kabul ettik. Orta vade için 1771.07, 1767.83'te kısa vade için çalışan arkadaşlar için geçerli olacak bir hedef. Bakın şuradan mavi ile taradığımız bölge bu seviyeye zaten bugün bakın 1, 2 ve az önce 3. kez test etti ve arkasından yukarı doğru harekete geçti. İlk hedefimiz 1781.53 olacak. Bu hedefi korumaya devam ediyoruz. Burası dediğim gibi ilk baş için, daha doğrusu ilk hedef noktamız olacak arkadaşlar. Bu seviyenin üzerine şu an için beklemiyoruz. Eğer bu seviyenin üzerine çıkarsak 84.77 ve 1790.00'lar tekrar test edilebilir. O yüzden 1781.53'e dikkat edeceğiz. Aşağıda da 71.07 67.83 arasındaki bölgeye dikkat edeceğiz. Bu seviyelere lütfen dikkat. Bir de son olarak dolar TL yapalım. Dolar TL'yi de şu şekilde alalım ekranlarımıza. Evet, dolar TL paritesi için ise şöyle bir şey söz konusu arkadaşlar. Yukarı doğru bir hareket vardı sabah saatlerinde ama bu da zaten 1740.00 hedefimize ulaşmamıza sebep oldu. Arkasından 1.7958 gibi hedefimiz vardı. 1.7940'ın üzerinde. Oraya ulaşamadık. Bugün de zaten yatay hareketlerin görülme ihtimali daha kuvvetli duruyor şu anda dolar TL paritesinde. O yüzden çok ciddi bir fırsat hala yok. Ancak 1789-1788 arasında, yani 1.7892 1.7880 aralığında eğer ki bu seviyeye gelip buradan yukarı doğru tepki verirse belki denenebilir. Birkaç deneme yapılabilir çünkü risk oranı düşük olacaktır. En kötü şu aralığın altında ya da 1.7862'nin altında daha da fazla direnmeden pozisyondan çıkabilirsiniz. Ama şu seviyelerden yukarı doğru hareket gelebilir kısa vadeli bir analiz yaptığımızda. Orta vade için bakın neden 1.7958'i seçtik. Çok güzel bir destek var şu anda burada. Ortalama olarak öğle saat, yani gece saatlerinde hesaplamıştık bunu. Orada Genel olarak baktığımızda 79.58 seviyelerine öğle saatlerine geleceğini düşündük şuradaki açıyı hesaplayarak. O yüzden 1.7958'e direnç olarak kabul ettik. Gördüğünüz gibi de orta vadede hala aşağı trend devam ediyor arkadaşlar ama bunun için gerçekten de geçilmesi zor seviyeler var görmüş olduğunuz gibi. Sürekli olarak şuradaki destek seviyelerine takılıp duruyoruz. 1.7862'nin altında çok uzun zamandır, şuradaki seviyenin altında çok uzun zamandır yaklaşık 1,5-2 aydır bir kapanış yapmıyoruz. O yüzden 78.62'ye dikkat derim ben. Buranın da altına inersek çünkü daha da aşağıda 78.29'a doğru bir geri çekilme belki gelebilir. Yani şunu söyleyebilirim. Eğer ki sürekli olarak dolar TL işlemi yapmıyorsanız, dolar TL ile ilgili ticari bir faaliyetiniz olup da bununla ilgili bir ticari olarak bir kendinizi koruma altına alabilirsiniz. Bununla ilgili bunlardan bahsetmiyorum ama eğer ki bugün piyasada ne var bakalım şeklinde hangi fırsatları değerlendirebiliriz şeklinde bir bakış açısına sahipseniz Forex'te dolar TL'ye bugün çok fazla ilgilenmemenizde fayda var. Tamamdır. Şimdilik bu kadar. Canlı yayın kaydından bahsediyorum. Sizlerle daha detaylı olarak tabii ki şimdi konuşmaya devam edeceğiz.